Karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mecliste düzenlenen milletvekilleriyle iftar programına katıldı ve orada Kürt meselesine dair konuştu. Erdoğan 27 Şubat tarihi itibarıyla kritik bir eşik daha suhuletle aşıldı ifadelerini kullandı ve program öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a İmralı heyeti içinde yer alan DEM Parti milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in tokalaşma ve sohbet anları da kameralara yansıdı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mecliste düzenlenen milletvekilleriyle iftar programına katıldı. Programa Cumhurbaşkanı Erdoğan ve TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş'un yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Kabinesi üyeleri, TBMM Başkan Vekilleri, milletvekilleri ve siyasi parti temsilcileri de katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat tarihindeki Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı hakkında kritik bir eşik dağı aşılmış oldu dedi.
Çok fazla uzamadan fitneye, gerilime, provokasyona, hiçbir aşırılığa mahal vermeden, işi yokuşa sürme gibi cambazlıklara tevessül etmeden inşallah beklenen neticenin süratle alınacağı kanaatindeyim.
Kardeşliğimiz güçlensin, bu ülkede artık kan ve gözyaşı akmasın diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ihtimalin her geçen gün güçlenmesinden endişe duyanlar olduğunu belirtti.
40 yıllık terör belasının kökünün kurutulmasını, sivil siyasetin zemin kazanmasını istemeyenler olduğunu da çok iyi biliyoruz. Biz aynı zamanda işte bu kirli ellerle de terörden nemalanan kirli odaklarla da yoğun bir mücadele halindeyiz. İnşallah bu sefer menzili maksudumuza kazasız belasız varacağımıza inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan parlamento çatısı altında görev yapan tüm milletvekillerine ve siyasi partilere seslendi.
Gelin el ele verelim. Milletimizin 1000 yıllık kardeşliğine sokulan hançeri hep beraber çıkartalım. Türkiye düşmanlarını bir kez daha hüsrana uğratalım.
İftar öncesinde milletvekilleriyle tokalaşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İmralı heyetinin içerisinde yer alan DEM Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'le de tokalaşması ve sohbet etmeleri dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan talep gelmesi halinde DEM Parti İmralı heyetine randevu verebileceğini söylemiş, kısa bir süre sonra da DEM Parti'nin randevu talebinde bulunduğu bilgisi aktarılmıştı.
DEM Parti Kadın Meclisi Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı kapsamında parti ziyaretlerini sürdürdü. Bugün de DEM Parti Kadın Meclisi Saadet Partisi Kadın Kolları'yla bir araya geldi. Orada Türkoğlu Saadet Partisi Kadın Kolları heyetinin sürecin toplumsallaşmasının çok önemli olduğunu vurguladığını aktardı. DEM Parti Kadın Meclisi'nin siyasi partilerin kadın birimi temsilcilerine yaptığı ziyaretler sürüyor. DEM Parti Kadın Meclisi Sözcüsü Halide Türkoğlu, İstanbul Milletvekili Özgül Saki ve Kadın Koordinasyonu'yla Merkez Yürütme Kurulu üyesi Canan Çalağan'dan oluşan heyet, Saadet Partisi Kadın Kolları'nı ziyaret etti. Görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Görüşme sonrası ortak açıklama yapılmadı. Ziyaret sonrası konuşan DEM Parti Kadın Meclisi Sözcüsü Halide Türkoğlu, Saadet Partisi Kadın Kolları heyetinin sürecin toplumsallaşmasının çok önemli olduğunu vurguladığını paylaştı. Türkoğlu, Saadet Partililerin ayrıca süreci desteklediklerine ve bu temasların önemli olduğuna işaret ettiklerine vurgu yaptı. DEM Parti Kadın Meclisi, CHP, DEVA, TİP, EMEP ve AK Parti'nin kadın birimlerini de ziyaret etmişti. DEM Parti Kadın Meclisi ziyaretlere ilişkin kapsamlı bilgilendirmeyi düzenlenecek basın toplantısıyla kamuoyuyla paylaşacak. Siyasetçi Sabahat Tuncel, SDG ile Şam geçiş hükümeti arasındaki anlaşmaya dair konuştu. Tuncel, Orta Doğu'da savaş sarmalından çıkmak herkese kazandırır dedi.
Deneyimli siyasetçi Sayın Sabahat Tuncel konuğum.
Kürt siyasetçi Sabahat Tuncel, İlke TV'de yayınlanan Konuşma Zamanı programında Dilek Odabaş'ın konuğu oldu. Tuncel, 10 Mart'ta Suriye Demokratik Güçleri ile Şam Geçici Hükümeti arasındaki anlaşmayı değerlendirdi.
Tabii bence bu anlaşma çok önemli bir anlaşma. Orta Doğu'daki bu savaş sarmalından çıkmak herkese kazandırır. Alevilere de kazandırır, Kürtlere, bütün herkesin kendisini örgütleyeceği, kendi geleceğine kendisi karar vereceği bir sistemi, demokratik cumhuriyeti inşa etmek herkesin sorumluluğu. Bu Orta Doğu için de Suriye açısından da geçerli, Irak açısından da, İran açısından da. Asıl mesele Kürtlerin varlığının tanınması, Alevilerin varlığının tanınması meselesi.
Sabahat Tuncel, Orta Doğu'da mezhep savaşları tehlikesine de dikkat çekti.
Tabii Orta Doğu'da mezhep savaşları meselesi sorunlu bir iş. Gerçekten eğer bir mezhep savaşına dönüşürse bunun önü alınamaz. Bu korkunç bir kaosa, savaşa, çatışmaya sürükler. Buna herkesin karşı çıkması lazım.
Sabahat Tuncel, Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından toplumun barış isteyen tüm kesimlerine sorumluluk düştüğünü söyledi.
Orta Doğu'da da dünyada da kurtuluşun yolu yani toplumcu siyaseti inşa etmek, kendini örgütlemek, devletin de bunun önünde engel olmaktan çıkması gerekir, kimlikleri tanınması gerekir. O açıdan sorumluluk sadece Kürtlere düşmüyor.
Türkiye'de de barış isteyen tüm toplumsal kesimlerin devletin bu barış imkanını heba etmemesi konusunda devleti barışa zorlamaları önemli diye düşünüyorum.
Sayın Tuncel, şimdi Suriye'ye geçeceğim ama geçmeden önce yine açıklamadan bir anekdot paylaşıp
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Suriye Demokratik Güçlerinin Şam yönetimiyle imzaladığı anlaşmaya dair açıklamada bulundu. Uçum, mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir dedi.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Suriye Demokratik Güçlerinin Suriye ordusuna entegrasyonunu içeren anlaşmayı imzalamasını memnuniyetle karşıladı. Başdanışman Uçum, sosyal medya hesabından yayımladığı açıklamada, mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok, mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir dedi. Suriye'de devrim yönetimi ile SDG arasında yapılan mutabakat, bölgenin Kürtlerini kullanarak gerçekleştirilmeye çalışılan her türlü emperyalist bölücü projenin tasfiye sürecine girdiğinin, İmralı çağrısından sonra en büyük delillerinden biridir. Mutabakatın yapılma sürecinde kimlerin hangi hesapla yer aldığından çok mutabakatın kendisi ve olası sonuçları daha önemlidir. Terörsüz Türkiye hedefinin bölgeye ilişkin etkilerini göstermesi ve terörsüz bölge perspektifi bakımından bu mutabakat önemlidir. Türkiye'nin mutabakatın gereklerinin yerine getirilmesi konusunda dikkatli bir takip yapacağı anlaşılıyor. Ayrıca Türkiye'nin terörle kesintisiz mücadeledeki kararlılığının bu mutabakatın hayata geçirilmesine katkı yapacağı da görülüyor. Bu mutabakat Suriye'nin birliği konusunda atılmış önemli bir adımdır. Bundan sonra da parçalı Suriye projesi için gayret gösterecekler için imkanların giderek daraldığı da anlaşılıyor.
Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi ve Suriye Demokratik Meclisi, Suriye Geçiş Hükümeti'nin imzaladığı geçiş süreci anayasa taslağına tepki gösterdi. Açıklamalarda anayasa taslağının halkın temsil etmediği ve kimlikleri yansıtmadığı vurgusu öne çıktı.
Suriye Geçiş Hükümeti Başkanı Ahmet Şara'nın imzaladığı anayasa taslağına Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi'nden tepki geldi. Açıklama yayımlayan Özerk Yönetim, anayasa taslağının Suriye halkının ruhunu ve kimliğini temsil etmediğini ifade etti. Açıklamada şöyle denildi. Söz konusu geçici anayasa taslağındaki maddeler Baas rejiminin dayandığı yasalarla birebir aynı. Bu bir kez daha Suriye'nin gerçekliğinden ve çeşitliliğinden uzaktır. Suriye toplumunun ve ulusal kimliğinin tersine çevrilmesidir. Bu anayasa taslağı Suriye halkının Kürt, Arap, Süryani ve Asurilere kadar tüm bileşenlerinin ruhunu ve kimliğini yansıtan hiçbir işaret barındırmıyor. Olması gereken doğru anayasa, Suriye'nin geleceği ve nesiller boyu sürecek kalıcı demokratik bir yol olarak tüm bileşenlerin üzerinde uzlaştığı anayasadır.
Umuyoruz ki bazı dışlayıcı dar görüş ve düşünceler bizi tekrar başa döndürmez. Çünkü Suriye yarası yine açık kalır. Suriye Demokratik Meclisi de anayasa taslağı bildirisine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada anayasa bildirgesini reddediyoruz denildi. Bu taslak baskıyı yeni bir biçimde yeniden üretiyor. Merkezi yönetim yaratıyor, hükümete mutlak yetkiler veriyor. Siyasal çalışmayı engelliyor, partilerin kurulmasını zorlaştırıyor, demokrasiye giden yolu ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda taslak geçiş döneminin yargı mekanizmalarını göz ardı ediyor ve ulusal huzursuzluğu derinleştiriyor. Geçiş süreci adı altında diktatörlüğün yeniden üretilmesine yönelik girişimleri şiddetle reddediyoruz. Anayasa taslağının tek başına bir tarafın dayattığı bir proje değil, gerçek bir ulusal mütabakat sonucu ortaya çıkması gerektiğini vurguluyoruz.
Tarihi Diyarbakır surları Nevroz kutlamasına sahne oldu. Yakılan meşaleler tarihi surları aydınlattı ve ortaya görsel bir şölen çıktı.
Nevroz'u 21 Mart günü kutlamaya hazırlanan Diyarbakır erken bir kutlamaya sahne oldu. Kutlamanın mekanı ise kentin tarihi surları oldu. Özgür Kadın Hareketi'nin organize ettiği kutlama için yüzlerce kişi Benusen Burcu önünde toplandı. Kutlamaya DEM Partili milletvekilleri, büyükşehir ve ilçe belediye eş başkanları da katıldı. Yurttaşlar ellerinde meşalelerle çalınan erbaniler eşliğinde merdivenleri tırmanıp surların üzerine çıktı. Meşalelerin aydınlattığı surlarda hep birlikte Nevroz şarkıları seslendirildi. Özgür Kadın Hareketi aktivisti Hacer Özdemir, Nevroz'un bu yıl barışa vesile olmasını arzu ettiklerini dile getirdi.
Wê aşîtî were vî welatî, wê aşîtî were Rojhilata Navîn, wê aşîtî were ji bo wisa re jî em gerek xebatkî baş bimeşînin. Newroz 21 mehê ye. Her Newroz coşkî baş derbas dibe li vira. Lê ez bawer im îsal gerek ji her sal cudatir be.
DEM Parti milletvekili Nevroz Uysal da Nevroz'un anlamı üzerinde durdu.
Newroz ji bo her gela, her gelên bindest wateyekê ye. Her gelê ku ser ve axa pîroz dijî wateyekî ye. Lê belê ji bo gelê Kurd berxwedan, hebûn, azadî û tekoşîn û berxwedanê li xwe kiriye. Newroz li me pîroz be, Newroz li me teva pîroz be.
Kutlama yapılan konuşmalar sonrasında çekilen halaylarla son buldu.
Diyarbakır'dan geçelim diğer kentlere. Elazığ ve Şanlıurfa olmak üzere iki ayrı merkezde de yine Nevroz kutlamaları yapıldı, başladı diyelim. Yakılan ateşler etrafında halaylar çekildi. Elazığ Karakoçan'daki kutlamaya katılan siyasetçi Gültan Kışanak, özgür yaşam hayalini gerçekleştirmeye çok yakın olduklarını söyledi. 21 Mart yaklaşırken birçok kentte Nevroz kutlamaları yapılmaya başlandı. Kutlamaların son adresi Elazığ ve Şanlıurfa oldu. Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde Nevroz kutlaması yapılacak alanı yüz binlerce kişi doldurdu. Dizilen odunların tutuşturulmasıyla Nevroz ateşi yakıldı. Ardından kol kola girilip halaylar çekildi. Kutlamaya katılan isimlerden siyasetçi Gültan Kışanak konuşmasında kültürle yıllarca kurdukları özgür yaşam hayalini gerçekleştirmeye çok yakın olduklarını söyledi.
Tarihi seyredenler, bekleyenler, şikayet edenler, sızlayanlar değil, tarihi emek verenler yazar, tarihi sorumluluk üstlenenler yazar, tarihi direnenler yazar. Şimdi işte bizler yeni yaşama dair, barışa dair, demokratik topluma dair tarih yazmak üzere yeni bir başlangıç yapıyoruz.
Kürt meselesinin çözümüne dair başlayan yeni süreçte önlerinde aşılması gereken yeni bir eşik bulunduğunu ifade eden Kışanak, bu konuda Cumhurbaşkanı ve meclise sorumluluk düştüğünü vurguladı.
İşte bu kritiği aşma konusunda da, bu kritik eşiği aşma konusunda da Sayın Erdoğan'ın bir sorumluluk alması lazım. Parlamentonun bir sorumluluk alması lazım. Eğer bir Kürt-Türk ittifakına, tarihsel bir barışa doğru yol alacaksak, işte bu dönem cesaretle sorumluluk alma dönemidir.
Nevroz ateşinin yakıldığı bir diğer merkez ise Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesiydi. 7'den 70'e yüzlerce kişi yeni mahalledeki alanda gerçekleştirilen kutlamaya katıldı. Alanı dolduranlar programın başlamasını halay çekerek bekledi.
Program Nevroz ateşinin yakılmasıyla başladı. Alandakilere seslenen DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan, Nevroz'un Kürt halkıyla özdeşleştiğini ifade etti.
Nevroz cejna gelê Kurd e. Kurd êdî bi Nevrozê xwe îfade dike. Em ê bi Kurdbûna xwe, bi nasnama xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe Nevroza xwe pîroz bikin.
91 yaşında hayatını kaybeden Barış annesi Sakine Arat, Diyarbakır'da toprağa verildi. Arat son yolculuğuna yıllarca birlikte mücadele verdiği Barış anneleri tarafından uğurlandı.
Yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle 91 yaşında vefat eden Barış annesi Sakine Arat, Diyarbakır'da toprağa verildi.
Benimle konuşmak, bana randevu verip beni
Türkiye'de barış ve adalet mücadelesinin sembol isimlerinden biri olan Arat, vasiyeti üzerine Yeniköy Mezarlığı'na defnedildi. Arat için düzenlenen cenaze törenine yüzlerce kişi katıldı. Törene katılanlar arasında Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Çiğdem Kılıçgün Uçar, DEM Parti milletvekilleri, kentteki bazı siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileri de yer aldı. Arat yıllarca birlikte mücadele ettiği diğer barış anneleri tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Arat'ın tabutunu barış anneleri taşıdı. Arkadaşlarını yitirmenin derin üzüntüsü içerisindeki barış anneleri gözyaşlarını Arat için akıttı. Kimilerinin ellerinde Arat'ın yaşamını konu alan kitap yer aldı. Barış annesi Nezahat Teke mezarı başında 25 yıl birlikte mücadele ettikleri Arat'ı şu sözlerle anlattı.
Dayika Sakîne wisa dayikekî bû kî gava hesrê çavê wê dihat xwarê, serê xwe bilind dikir, digot bira hesrê çavê min nekevin, digot bira zarokê min pê neşênin. Di nava vî 25 salê de ne bi roja ez karim wê behsa Sakîne ana biqedînim, ne bi qelema em karim biqedînin.
Sakine Arat için Odabaşı Bal Taziye Evi'nde taziye kuruldu.
Cumartesi annelerinin 2018 Ağustos'unda gerçekleştirmeye çalıştıkları 700. hafta buluşmasına polis müdahale etmişti. Gözaltına alınan 46 kişi hakkında kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmama davası açılmıştı.
Davanın 15. duruşması İstanbul 21. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Bugün savcı atılı suçun maddi unsurlarının somut olarak oluşmaması nedeniyle tüm sanıkların ayrı ayrı beraatına karar vermesini istedi. Mütalaya ilişkin görüşlerini bildiren sanıklarsa suçlamayı reddettiler. Aslen kayıp olan yakınlarının bulunmasını istediler. Faillerin yargılanmasını istediler. Verilen aranın ardından kararı açıklayan mahkeme toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçunun kanuni unsurlarının oluşmadığı gerekçesiyle tüm yargılananların beraatına karar verdi. Müdahale sırasında polislerin yaralandığı iddiasıyla ilgili savcılığın suç duyurusu talebiyle ilgili olarak resen soruşturma yürütülebileceğini belirten mahkeme savcının bu talebinin reddine hükmetti. İstanbul'da DHKPC örgütüne finansman sağladıkları iddiasıyla gözaltına alınan Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli belediyelerinin eski çalışanlarının da aralarında bulunduğu 34 kişi adliyeye sevk edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekiplerince düzenlenen operasyonda yakalanan şüphelilerin emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrollerinin ardından aralarında eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in de bulunduğu 34 kişi Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Birteksen Genel Başkanı Mehmet Türkmen'in tutukluluğuna yapılan itiraz reddedildi. Karar Birteksen tarafından hukuksuzluk olarak değerlendirildi.
Bugün sabah saat 9.30'da evimin önünde
26 gündür tutuklu durumda bulunan Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Genel Başkanı Mehmet Türkmen'in tutukluluğuna yapılan itiraz reddedildi.
ve suçlama da 1000 tane işçi iş bırakmış ve bütün işçilerin iş bırakmasını biz teşvik etmişiz.
Türkmen'in tutukluluk durumunu değerlendiren Sulh Ceza Hakimliği tutukluluk kararının devamı yönünde karar verdi. Karar Birteksen tarafından hukuksuzluk olarak nitelendirildi. Dosyada dinlenen işçiler kimsenin talimatıyla hareket etmediğini söylemiş olmasına, yasak kararı iptal edilmesine rağmen hukuk ayaklar altına alınarak başkanımızın bir aya yakın süredir özgürlüğü gasp edilmişken bu kararın da elbette hukukla açıklanacak hiçbir tarafı yoktur. Bu hukuksuzluğu sürdürmekten vazgeçin. Genel Başkanımız Mehmet Türkmen bir an önce serbest bırakılmalıdır.
Ne kadar zam vereceğine oturup karar veriyorlar. Öyle değil mi?
14 Şubat Cuma günü gözaltına alınan ve Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınan Mehmet Türkmen daha sonra tutuklanmıştı. Türkmen'e çalışma hürriyetinin ihlali ve suç işlemeye tahrik suçlamaları yöneltilmişti.
Kimse müdahale etmez.
Bu kadar basit.
Tutuklama gerekçesi olarak Gaziantep'in Başpınar ilçesinde bulunan organize sanayi bölgesinde başlatılan eylemlere ilişkin sosyal medya paylaşımları gösterilmişti. Eylemlerde işçiler düşük ücret dayatmasına karşı tepkilerini dile getirmişti.
Dünya gündeminde öne çıkan gelişmelere bakalım şimdi de. Ukrayna'da savaşın sonlandırılmasına yönelik çabalar sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği 30 günlük ateşkes teklifini Ukrayna kabul etti. Rusya'dan olumlu sinyal gelse de henüz net bir karar yok.
Rusya-Ukrayna savaşına ateşkes çabaları sürerken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den ABD'nin arabuluculuk ettiği plana olumlu sinyal geldi. 30 günlük ateşkes teklifine dair konuşan Putin, ABD Başkanı Donald Trump'a çabaları için teşekkür ederken, Moskova'nın tekliflere katılmakla beraber bunların Rusya ile Ukrayna arasındaki krizin çıkmasına neden olan sorunlara çözüm sunması gerektiğini vurguladı. Rusya'nın Kursk bölgesinde savaşan Ukraynalı birliklerin sıkıştığını belirten Putin, geçici ateşkesin onların toparlanmasına imkan tanıyacağına dikkat çekti. Putin, ateşkesin bu nedenle kalıcı olması gerektiğini ifade etti. Trump, Putin'in geçici ateşkes konusundaki cevabını ümit verici bulduğunu ve kendisiyle yakın zamanda görüşüp konuşmayı umduğunu vurguladı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ise durumdan memnun değil. Rusya Devlet Başkanı Putin'in ABD'nin önerdiği 30 günlük ateşkes teklifini reddetmeye hazırlandığı öne süren Zelenski, Putin'in sözlerini manipülasyon olarak değerlendirdi. Zelenski ayrıca Rusya'ya daha fazla yaptırım uygulanması çağrısında bulundu.
З вами відверто. Відверто я вважаю, що
Ateşkes konusunda belirsizlik sürerken Rusya ile Ukrayna arasında çatışmalar sürüyor. Son olarak Ukrayna'nın Harkiv bölgesinde bazı noktalara drone saldırısı düzenlendi. Olayda can kaybı kaydedilmezken çok sayıda kişi yaralandı. Rusya'nın Krasnodar bölgesinde de Ukrayna ordusuna ait dronlarla saldırı düzenlendi. Vurulan noktalardan biri bir petrol rafinerisi. Büyük bir yangın çıktığını ifade eden yetkililer çok sayıda itfaiyecinin yangını söndürmek için seferber olduğunu belirtti.
Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa 11 Mart'ta mecliste yapılan güven oylaması sonrasında sağ görüşlü azınlık hükümetinin düşmesinin ardından 18 Mayıs'ta erken genel seçime gidilmesi kararını aldı.
Muito boa noite, portugueses.
Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa, Devlet Konseyi toplantısının ardından ulusa yaptığı açıklamada, ülkenin 18 Mayıs'ta tekrar seçimlere gideceğini duyurdu.
Disse-vos em final de 2024, na mensagem de Ano Novo, que há 15 dias, quando a visita do presidente francês mudou imenso nos últimos meses e tudo indica que irá mudar mais.
De Sousa, Başbakan Luis Montenegro hakkındaki yolsuzluk iddialarından dolayı hükümetin düşmesinin beklenmedik ve alışılmadık bir gelişme olduğunu söyledi.
É um virar de página rápido e profundo. Os Estados Unidos da América parecem distanciar-se de aliados europeus.
De Sousa, Montenegro ile ilgili mevcut krizin seçim tartışmalarının önemli bir bölümünü oluşturacağının farkında olduğunu da ifade etti.
A Federação Russa pode, desse modo, aumentar o seu papel internacional. A União Europeia
Hükümetin düşmesinin sebebi Başbakan Montenegro'nun kendisinin kurduğu ve siyasette aktif olduktan sonra hisselerini eşi ve iki çocuğuna devrettiği Spinum Viva adlı bir aile şirketiyle bağlantılı olarak hakkında çıkan yolsuzluk iddiaları olmuştu.
Almanya'da Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti arasında yeni hükümetin kurulmasına ilişkin koalisyon müzakereleri resmen başladı.
Almanya'da yeni hükümetin kurulmasına ilişkin koalisyon müzakereleri başladı. Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Hristiyan Sosyal Birlik Partisi ile SPD'den heyetler Berlin'de bir araya geldi. Her biri 16 üyeden oluşan çalışma gruplarının koalisyon sözleşmesi taslağı hazırlamak üzere 24 Mart'a kadar süreleri bulunuyor. Partiler arasında göç, bütçe, vergi ve savunma konularında da zorlu müzakereler bekleniyor. Liderlerin çalışma gruplarının üyelerine müzakereler sırasında dışarı sızma olmaması için bazı katı kurallar getirdiği de öğrenildi. Çalışma gruplarının hazırladığı sonuç raporları parti liderlerine sunulacak. Koalisyon sözleşmesi hazırlanması durumunda bunun 3 partinin ilgili komisyonları tarafından onaylanması gerekecek. SPD ayrıca üyelerine de sözleşmeyi onaylatmak istiyor.
Sevilen oyuncu Şinasi Yurtsever yaşamını yitirdi. 51 yaşındaki oyuncu bir süredir mide kanseriyle mücadele ediyordu.
Altınlar burada. Aslından ayırt edemez.
Ünlü oyuncu Şinasi Yurtsever 51 yaşında hayatını kaybetti. Oyuncunun bir süredir mide kanseriyle mücadele ettiği öğrenildi. Sanat dünyasını yasa boğan acı haberi Can Yılmaz ve Zafer Algöz sosyal medya hesaplarından duyurdu. Şinasi Yurtsever 16 Temmuz 1973'te Erzincan'da doğdu. 9 Eylül Üniversitesi Tiyatro Oyunculuk Bölümünden mezun olan Yurtsever, 1997 ile 2000 yılları arasında yayımlanan Küçük İbo dizisinde Selçuk karakteriyle tanındı. Ünlü oyuncu kariyeri boyunca birçok film ve dizi projesinde yer aldı. Yurtsever'in yer aldığı yapımlar arasında Yılan Hikayesi, Yabancı Damat, İşler Güçler, Kardeş Payı, Çalgı Çengi, Düğün Dernek gibi film ve diziler yer alıyor. Şinasi Yurtsever son olarak %2 adlı komedi dizisinde Kadri karakterine hayat veriyordu.
AKOM İstanbul'da hava sıcaklığında ani sert düşüş uyarısı yaptı. Pazartesiye kadar 24 ila 25 dereceye yükselecek hava sıcaklığı ve pazartesi gününden itibaren düşüşe geçerek 5 dereceye kadar gerileyecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Dairesi Başkanlığı haftalık hava tahmin raporunu yayımladı. Rapora göre İstanbul'da hava sıcaklıklarının hafta sonu 24-25 derece seviyelerine ulaşması bekleniyor. Ancak pazartesi günü Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava dalgası nedeniyle sıcaklıklar hızla düşecek. Hafta ortasına kadar sıcaklık 5 derece civarlarına gerileyecek. Çarşamba gecesi ve perşembe günlerinde ise yüksek kesimlerde kar yağışı bekleniyor. Afet İşleri Dairesi Başkanlığı İstanbulluları ani sıcaklık değişimlerine karşı önlem almaya çağırdı.
Şimdilik veda edelim değerli izleyenler. Saatleriniz 19'u gösterdiğinde daha fazla gelişmeyle tekrar burada olacağız. Bekleriz.